Aleyküm. Selamın aleyküm. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Sizlerle bir tane burası ele atmak istiyorum. Videoya geçmeden önce size bir oyuna geçelim. Oyuna geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Bir kişi bulalım. Buldu mesela.
I'm a coming, I'm a coming.
Buldu. Yeni video da indirdim arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Şimdi arkadaşlar. Kaçın. Böyle böyle. Başka oyun oynasam? Evet, başka oyun. Uzun zamandır video çekmediğim için stresliyim. Size bir kanal daha tanıtacağım. Dur, kanal daha tanıtayım. Dur, kanal tanıtacağım. Nerede? Nerede kanalın adı? Ha. Bu kanal. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanala girdiğinizde burada bir şarkı var. Bu benim kankam özel. Ona girerseniz abone olmayı, her şeyi yapmayı unutmayın. Şimdi asıl videomuza geçelim. Yok. Çok güzel hareketler Thug Life.
Girerse ben mahallenin yüzüne nasıl bakarım ya? Kahvede insanlar Behçet evine usta çağırmış da kombisini tamir ettirmiş. Dedirtmem ben ya. Erkeklik gururum söz konusu.
Lan onun onunla bir ilgisi olsaydı beni kombi değil sen ısıtırdın.
It's the one and only D-O Double G.
Değil mi Birsel'cim? İnsan doğduğu yerde doyabilir ama doyduğu yerde tekrar doğamaz asla.
O deyim öyle değil ki Birsel ya.
Ne deyimi lan? Şimdi attım onun için.
Aa, teşekkür ederim.
Sen iste dağları delerim, dağları.
Onu yaptılar bir kere be.
Mal başka dağ mı yok? Gider delerim.
Ali, ben de delerim.
Neyi?
Da.
Benim kendi bakışlarım öyle. Sen kendi tipine bak.
Seni yerim.
İğrençsin.
Seni yerim ben.
Evrimini tamamlamamış insan kişisi.
Sen ne diyorsun sen?
Suratına, suratına sıçarım.
Ne diyorsun sen?
Bak buraya. Yemiyor mu? Ekmek var mı? Ekmek var mı?
Mabel Matiz or ketçap mayonez de olsun.
Abi yemin ediyorum birden ağzım açtı.
Gel. Gel gidelim. Hava değişikliği olur.
Kardeşim sen hava değişikliği istiyorsan önce altındaki bezi değiştir.
Öyle bir unuttum ki hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremedim.
Balığı yakalayacağım. Atmışım oltayı, çekiyorum, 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 çekiyorum. Yine yosun, yine yosun lan.
Olsun be reis. En azından yosun gelir. Bazen atıyorsun oltayı, takılıyor biliyor musun? Öyle olunca insan misineyi kesiyor. İnsan balığa küsür. Gerçi balık unutur. Balık sonuçta. Ama insan unutmuyor ha.
Sen bizi özlemedin mi?
Burada videoyu kesiyorum arkadaşlar. Videoyu çok bölüyorum. Çünkü beğeniyorum. Diyorum değil mi? Brawl Stars'ta kulübü bizimle oynamak için kulübümüze gelebilirsiniz. Burada söylemeyeceğim. Herkes gelebilir. Sadece gelin. Hiç büyük olacak. Yazın. Böyle birinci girin. Katılın deyin. Katılıyorsunuz. Ben yapayım. Tamam. Hadi videoya devam edelim.
Girerse ben mahallenin yüzüne nasıl bakarım ya? Kahvede insanlar Behçet evine usta çağırmış da kombisini tamir ettirmiş. Dedirtmem ben ya. Erkeklik gururum söz konusu.
Lan onun onunla bir ilgisi olsaydı beni kombi değil sen ısıtırdın.
Dur
Girerse
Arkadaşlar bir şey hata oldu. Devam. Arkadaşlar karar değiştirdim. Karar değiştirmedim. Karar değiştirdim.
Yazık ya, niye kurban kesiyorsunuz? Kasaptan alın eti.
Kasap kurdele mi kesiyor?
Bak o şerefsiz Eyüp'ün bana borcu var, kaçıyor, adam değil ya, delikanlı değil. Delikanlı adam kaçar mı lan? Abi senin de bana ne demek lan o?
Dağlara boyun eğmedim lan ben. Size mi boyun eğerim? Siz benim yürüdüğüm yolda ufak engeller, küçük tepeciklersiniz. Sizi ezer geçerim.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Her zaman para yatırıyor. Su atar.
Kardeşim kayboldu. Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Müge Anlı.
Görüşürüz. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.